Aslında aynı kişi olabilir misiniz? Hı? Çekinmeyin, söyleyin. Konuşmuyorsunuz demek. Ben sizi konuşturmasını bilirim. Çizerim lan üstünüzü. Cevap versenize. Cevap verin lan, cevap verin lan, cevap verin, cevap verin. Aa! Aa! Ünsal, ne yapıyorsun oğlum? Kendine gel ya. Giderek Levent'e benzedim ben ya. Yok yok, ben iyi değilim. Hem de hiç iyi değilim. Bu salak bu sabah hiç gelmedi. Ben bunu niye merak ediyorum ki? Oğlum keyfine bak ya. Manyak mısın oğlum, keyfine bak.
Amirim.
Vallahi Levent'in sesini duyuyorum. Yok yok. Ben iyi değilim. Hem de hiç iyi değilim. Allah'ım bitsin bu çile ya.
Amirim.
Aa! Ne yapıyorsun lan sen burada manyak? Bu kadar sessiz girilir mi içeri?
Amirim ben size seslenirim ama yani siz kendi kendinize panoyla konuşuyordunuz ya.
Kim konuşuyor lan kendi kendine?
Ya amirim siz beni yanlış anladınız. Yani kendi dünyanıza dalmışsınız demiştim o bakımdan. Panomuza bakacak olursak sizin kafanız hala e, kertenkele kara Faruk'un aynı kişi olup olmadığı konusunda karışık. Ama merak etmeyin, ben bu konuda sizi aydınlatabilirim. Şimdi ipuçlarına bakacak olursak bizim maskeli adamımız Kara Faruk kendisini oraya kertenkelenin gönderdiğini söylüyor. Bu da bize neyi gösteriyor? Kertenkele ile Kara Faruk demek ki farklı kişiler diyebiliyoruz.
Aferin. Bir polis olarak sen de hemen ikna ol. Vallahi bravo. Kertenkele bu adamı buraya nasıl gönderdi diye hiç sorma.
Ama burada da olayın gizli ipucu Şevket devreye giriyor amirim.
Nedenmiş o?
Çünkü Şevket kertenkelenin dış dünyayla tek bağlantısı. Yani kertenkelenin arama motoru diyebiliriz. Evet, arama motoru.
Cıvıma lan hemen.
Amirim, bence Kara Faruk'u da Şevket buldu. Şevket.
Sanmıyorum.
Bunu araştırıp göreceğiz amirim. Yalnız sizden müsaade istiyorum. Şevket'i takip edeyim amirim.
Peki Levent, takip et. Ama sakın kimliğini belli etme. Bak, kertenkeleyi aradığımı hale bilmiyor. Eğer öğrenirse beni boşar.
Merak etmeyin amirim. Bu konuda ser veririm, sır vermem.
Hayatım müsait misin?
Müsaitim hayatım. Hoş geldin.
Hoş buldum. Ne haber Levent?
İyiyim yenge, sen nasılsın? Ee, ben dışarıya çıkayım bir çocuklar ne yapıyor, ne yapıyor ona bakayım amirim.
Ee, canım otursana. Hayırdır hayatım? Alışverişe mi çıktın?
Hayır, doktordan randevu aldım. Birlikte gideriz diye geldim.
Hayatım, bak şimdiye kadar bütün tedavileri denedik. Hamile kalamayınca çok üzülüyorsun.
Yok, bu başka bir tedavi yöntemi. Yepyeni bir şey. İnternetten de araştırdım. Olumlu sonuç alan aile sayısı çok fazla.
Peki tamam. Ama bir şartla bana söz ver. Hamile kalamazsan eğer üzülmek yok.
Tamam aşkım, söz. Ben her şeye hazırlıklıyım.
Hadi o zaman.
Hadi.
Hadi. Canım karım.
Canım.
Hadi gidelim.
Hadi gel.
Zehracığım eve yaklaştıkça merakım daha da artıyor.
Geldik sayılır. Az daha sabret.
Acaba ne sürpriz hazırladılar ki?
Vallahi ben de çok merak ediyorum seni.
Bakalım.
Bakalım. Canım arkadaşım benim. İyi ki varsın ya.
Canım benim, iyi ki sen de varsın.
Aşkım,
Hı.
nasıl bir tedavi bu? Ben bir şey anlamadım. Yani tahlil verdik çıktık.
E tamam işte tahlil sonuçlarına göre nasıl bir tedavi uygulayacaklarına karar verecekler.
E, ne zaman çıkacak bu sonuçlar?
İki üç güne çıkar dediler.
Hadi bakalım, tamam.
Ay Ünsal. Bizim de çocuğumuz olacak değil mi? Canım.
Hı.
E, beni dedemlere bırakabilir misin? E, Semih gelmişti. Göreyim bir çocuğu.
Semih mi?
Hı.
Şu bizim düğünde sarhoş olup <laughs> Zehra'ya evlenme teklif eden Semih mi?
Ay evet ya, ne saçmaydı. Üf.
Gerçekten çok saçmalamıştı. Dua etsin o düğünde damat bendim.
İyi çocuktur ama ben severim Semih'i. Bu lisedeyken de Zehra'dan hoşlanıyordu.
Hadi canım.
Ama yakışırlardı bence.
Ale. Zehra şu anda başka biriyle sözlü.
Ya evet tabii de keşke biraz daha erken gelseydi. Gerçi geç kalmış da sayılmazlar. Daha imzalar atılmadı nasıl olsa.
Ale.
Ay ne var canım? Sevdiğimiz bildiğimiz biri işte ne güzel olurdu diyorum sadece. Bir de böyle insanlarla tanıştırırken daha rahat ederdik.
Farkında mısın? Şu anda Tülin gibi konuşuyorsun.
Ben Tülin gibi konuştum.
Hmm.
Almıyor burası, Ünsal almıyor.
<laughs>
Ay bunu yaptığımı görse boğar beni herhalde.
Kesin, kesin.
Almıyor.